Sen beni terk etti demiştin.
E bak ne kadar asil kadınmış ki.
Annem hep söylerdi zaten. Yeşil gözlü, renkli gözlü, hiçbir kızı.
Başkası olsa şey derdi.
Sığır geldim, sığır gideceğim. Seçil, ben ne zaman yaşlanacağım?
Hatamı biliyorum yani, gittim özür diledim.
Allah cezamı verecek. Mustafa Aşıcıoğlu ve Gülten Aşıcıoğlu, Çevre Hastanesi'nin sahipleri karı koca.
Evet.
Seçil Gür'le çok samimi tekrar barışmışsınız.
Bu
Serdar sağa yanaş, frene bas.
ve Serdar Ortaç'ı aradı Salih abi.
Ha, iyi yaptın, teşekkür ediyorum. Serdar şu an canlı yayındayız, açıyorum kardeşim.
Evet.
Evet, evet, evet.
Tepeyi çıkamadım dedin. Hangi tepedesin şu an?
<laughs> Sarıyer tepesini bisikletle çıkarken yoruldum biraz da e, dinlendim.
Cansın, sen şimdi izleyemedin, biz izledik, sana söyleyeyim. Seçil Gür'le çok samimi tekrar barışmışsınız.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Evet, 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 evet. Ya özür diledim, işte o da affetti. Hatamı biliyordum.
Peki ne yaptınız da özür dilediniz?
O da affetti, barıştık.
Bak arkadaşım diyor ki ne yaptın da özür diledin?
He? E çünkü iki ay, iki, iki buçuk ay e, ilişki ilişkimiz vardı. Sonra ben e, biraz hastalanınca işte ayağımın ağrısı yok o bu. E, aramayınca tabii yanlış oldu yani.
Beni terk etti demiştin. Sen beni sen beni terk etti demiştin Seçil. Seçil de ayrıldığımızı televizyondan öğrendim demişti. Bunun üzerine herhalde özür diledin.
E bak ne kadar asil kadınmış ki laf etmedi gitti televizyondan öğrendim ayrıldığımızı diyor bak.
Evet.
Yani orada başkası olsa şey derdi, adam çekti gitti derdi. Ona rahat etsin ben yokken, suya yazdım ismini silin gitsin. Başlamadan bitsin her şey vakit varken. Lütfen artık mutlu sonla bu film bitsin. Bunu yazmıştım ayrılınca.
Süper.
Sonra e, şimdi işte elimde kalmıştı şarkı. Onu okutacağım.
Peki Serdar Bey, çiçeklerle, hediyelerle mi gittiniz?
Evet.
Bir barışma hediyesi verdiniz mi? Nasıl gittiniz kapısına? Bisikletle mi gittiniz, arabayla mı?
Ha evet, bisikletle, eşofmanla gidip. <laughs> Öyle şey olur mu kız? Şey, e, çiçek falan almadım ya. Direkt özür diledim işte.
Özür diledim demen o kadar güzel bir duygu ki burada son günlerde en duymaya alışık, e, hasret kaldığımız sözlerden bir tanesi bu ya.
O alışık değiliz.
Özür dilerim. Aferin kardeşime.
Evet. Ama
Evet.
Evet.
yani hatalı olunca yaparsın abi.
Budur. Olması gereken bu. Tebrik ediyorum seni.
Te- teşekkür ediyoruz. Allah mutluluklarınızı daim etsin inşallah.
Çok
Bilemezsen kız kaçar.
aynen öyle. Dilemezsen kız kaçar. Seviyorsan da dilersin. Serdar'ım çok teşekkür ederiz. Sağlığın, sağlığın daha iyi olsun inşallah.
Var ol.
Ya da unutursun boş ver, boş ver. Vay be, vay be. Arka taraf iyi görüyor musunuz burayı? Göremeyenler el kaldırsın arkada. Çok ayıp, çok ayıp. Annem hep söylerdi zaten. Yeşil gözlü, renkli gözlü hiçbir kızı hep söylerdi. Renkli gözlü hiçbir kızı sevme derdi. Anne gelininin gözlerine bir bakar mısın? O da yeşil. Ne olacak? Ne olacak? O derin yeşil su gözleri batsın ya da ben. Beni kaybeden vicdansız utansın. Bir ömür peşinde pervane gibi bu beden. Beni sevmeyen o kalpsiz utansın. Kaldır elleri. O derin yeşil su gözleri batsın ya da ben. Beni kaybeden vicdansız utansın. Bir ömür peşinde pervane gibi bu beden. Beni sevmeyen o kalpsiz Salih Baba, seni kaybetmeye inadım yok ama ihtirazım yok. Bir ömür boyu kaybettim ya da takatim yok. Bir adım bana gel ya da... Senin çocuğun yazdı şunu, hiç iltifat da yok, hiçbir şey yok yani. Yani böyle sığır geldim sığır gideceğim. O derin yeşil su gözleri batsın ya da ben. Beni kaybeden vicdansız utansın. Serkan Baba. Serkan da Bursa'dan geldi. Rotasa otomotivle uğraşıyor. Aklı fikri motorlarda, arabada, başka bir şey de değil. O yüzden, ama evli çocuğu var, o yüzden değişti. Çocuğu onun her şeyi oldu. Zaten öyle değil midir? Evlenince, çocuğun olunca olay biter. Bir ömür peşinde pervane gibi bu beden.
Sabri abi de yeni Montenegro'dan geldi. O yüzden üç gün çok yoruldu. Şimdi ağlar gibi başta oturuyor, Can abiye bakıyor. Can abi efkarlandı, sigara yakıyor. Bir ömür peşinde pervane gibi bu beden, beni sevmeyen o kalpsiz utansın. O derin yeşil su gözleri baksın ya da ben, beni kaybeden vicdansız utansın. Bir ömür peşinde pervane gibi bu beden, beni sevmeyen o kalpsiz utansın. Rabbam. Yazıklar olsun. Bu mudur alkışımız yani, bu mu? Celal abi, Sertaç, kardeşim arkana döndün. Arkanı döndün abine, ayıptır ya. Vallahi ayıp. Sebo, çok özür dilerim. Nihan abla, içkimi ver, ondan sonra devam. Seçil, ben ne zaman yaşlanacağım? Ne zaman? Evet, elli yaşına girdim abla, maalesef. Maalesef. Aa, görmedim bak, Allah cezamı verecek. Mustafa Aşıcıoğlu ve Gülten Aşıcıoğlu, Çevre Hastanesi'nin sahipleri, karı koca harika arkadaşlarımız. Nereye, nereye gönderdiniz Mustafa abi? Nereye gitti? Ama ışıklardan hiçbir şey yok. Mustafa Gülten her zaman kalbimdesin. Kapıya öyle güzel bir stand koydunuz ki. Hah, gördüm şimdi. Musti, I love you Musti. Gülten abla seni seviyorum. İyi ki buradasınız. Arkadaşlar kaç kişi evli bilmiyorum ama bir görmek istiyorum. Şurada evli olan var mı? Evli olan var mı? Arkada var mı? İyi halt ettin abi. İyi yaptın. Çok güzel yaptın yani. Ah. Bütün bekarların şarkısını okuyorum. Evlendikten sonra hayata küsenlerin şarkısı. Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım seni başka biri sevmesin. Ben gülerim bırak hayat sana gülmesin. Dudak benim başka kimse. Arka taraf kaldır elleri.
Sabri Baba. Ne bu mutsuzluğun ne bu hayat oyunu Salih Keçeci. Yavaş yavaş sonu, ama ben de kolay bitmez aşkın yine de. Seviyorum aşkım yaşamayı seninle.